She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh, baby, let's go.
Agam merhaba, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime yani Kemal. Bu Akali ne yapıyor?
Seni.
Merak etme, sorarız sana biz birazdan. Gençler, bu videoda efsane ötesi bir şey yapıp Wild Rift'te Lee Sin oynuyoruz ama agam bu videoda sadece Wild Rift oyuncularını ilgilendiren ya da LoL oyuncularını ilgilendiren tavsiyeler yok. Bu videodaki tavsiyeler tüm oyunlarda nasıl başarılı olacağınıza size yardımcı olacak tavsiyeler. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve videoya geçmeden önce bir tane like atarsanız mutlu olurum. İlk oyun bu. Bir de ikinci oyunumuz var. Videoyu sonuna kadar izleyin. Atlamadan izleyin. Tavsiyeleri kaçırmayın. Bu videoda neler yaptığımı taktiklerden falan bahsedeceğim. Öteki videoda gene tavsiye ve anlatımlardan oluşacak. Benim söylediklerimi yaptığınız takdirde hala düşük ligde oynayan oyuncu kalmayacak. Hepiniz lig çıkacaksınız. Şuradan gelip bir Fiora'ya geldik ama bu adam nereye gidiyor?
Böyle ışınlanmanın ta anasını av.
Hayret bir şey, adam ışınlandı. Resmen ışınlandı. Flash oradan oraya atsa bile niye bana gözükmedi çalıdan çıktığında? Böyle bir bug mı var? Wild Rift oyuncular bunu belirtin. Oynamadığım için tam bilmiyorum. Kuşu koyduk. Ufak kuşu koyduk. Taktik bu bak. Karşı jungle'ı ezip öne geçmeye çalışacağız. Base attıkça itemlerimi göstereceğim. Onlardan siz de faydalanmaya çalışın agam. Jungle'ımızı dönmeyi ihmal etmiyoruz. 5 level ultimiz geldiği için burada Akali'ye bize yaptığı artistliklerin hesabını sormaya geldik aga.
Ben sana demedim mi lan kafana sıkacağım kahpe?
Yat oğlum Akali aşağı, bir takavan kaldırma. Haritada nereye gitmeniz gerektiğini iyi bilmeniz gerekiyor. Bak anında bottayız. Yardım ihtiyacı olduğu an bota geldik anında bak. Hemen 2'de 2'mizi kaptık. Bu sizi 2-0 öne geçirdi rakipten şu anda. 3-0'ız da 2-0 yani artı 2 olarak öne geçtik. Hemen Akali'ye geldim. İzle, Q'yu attığında Akali görünmezliği bitiyor. O iş iptal yani. Mid'e geldik bak, bottan mid'e geldik. Mid'den kill aldık. Bottan kill aldık. Alamet alıyoruz. Haritada neler yapacağınıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu kesinlikle unutmayın. Alameti tapa açıyorsun çünkü taptaki adam yok. Kuleyi direkt alacağız. Alamet her şeydir bu oyunda.
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Fiora'yı bir gönderebildik oradan. Bunu keseceğim ben. Bir yandan red çalıyoruz, bir yandan adamı kesiyoruz. Hiç durmak yok. Dakikaları aşırı şekilde değerlendirmeniz gerekiyor yani. Rakipten bir adım öne geçmek istiyorsanız her zaman rakipten çalın. Ben ne yapıyorum? Rakipten çalıyorum. Gelecek. Ben kendi ormanımı döndüğüm için benden bir şey çalamayacak. İtemleri buradan bakmayı unutmayın.
Karabaltayı çekiyoruz. İtem dizilimi böyle ara ara göstereceğim aga video sonuna kadar. Akali'ye direkt dekmeyi koydum. W ile atlayıp ultiye attığınız an Q'ya basarsanız adam CC'den çıkmadan Q'nuz otomatik adama yetişir. Drake'i de aldım. Hemen bak bota. Minimap kontrolü çok önemli bu oyunda. LoL'de yani. LoL'de geçerli. Ama önemli olan bir şey, oyunlarda başarılı olmak istiyorsanız heyecanı yeneceğiniz aga. Heyecan diye bir şeye yer yok yani oyunlarda. Bilgisayar oyunu olsun, telefon oyunu olsun. Nasıl yenersiniz? Sürekli oyun atarak. Buradan hemen bak itemim bitti. Ezbere item almam ben hiç. İtemim o an base'e döndüğümde 3100 gold'um var. Hemen oradan gittim. Ayakkabıyı fulllemedim. C'yi aldım. Koruyucu melek yani. Oynaya oynaya bunlara karar vereceğiniz aga. Bota yapıştırdık buradan gene bak. Sürekli bir şekilde adamlara baskı kuruyoruz. Q'suna atsın diye bekledim. Acele etme abi. Heyecan yapma. Bekle. Yavaş yavaş. Kontrol sende olsun. Bu arada Lux'u ult atıyorsun. Adama yaklaşabilmek için Lux'u ult attım bu arada. Vayne'i de kata kesti. Kesmese de ben keserdim. Gene jungle'ı bu arada ceplemeye devam ediyoruz. Bir de bottan kule aldık. Şurada Vayne'e montağı yapıştırmışız. C'yim olduğu için kule altında kalsam da bir sıkıntı değil ama merak ettiğim bir konu var. Lux bu arada range'ine girdiğinde otomatik mi atıyor Q'yu? Hiç Lux'lardan Q yemediğim olmadı. Hep yani insek attığımda Q yiyorum ben. Kaçırma aradan yani. Sebebi ne? Wild Rift oyuncuları yorumlarda belirsin. Bak, Kai'Sa'yı yakaladık hemen. Rotasyon çok önemli bu oyunda. Doğru zamanda doğru yerde olmak. Bak adam bizim adamı kesti gittiydi ben burada olmasam. Ölmeyeceğiydi de. Biz kesmeye devam ediyoruz. Hop diye dodge'layacağı yere bir tane Q attım. Roket kemerle hızlanıp adama yetiştim. Flash attım ama üstünde red buff'ımın olduğu için slow'u yedi.
Urfalı değilim moruk. Ben Siverekliyim. Mardatone, tefam kerdo. Xsere xirreme.
Kral beni tanıdı, Fethiyeli misin dedi. Büyük ihtimal takipçilerimizden biriydi. Agama da buradan selamlar videoyu izliyorsa. İlah sindiren aldık bu arada. Vayne'i de burada ayıklayalım. Ben 7/24 Wild Rift oynayan biri değilim. Ayda yılda bir girerim Wild Rift'e. Ama nasıl böyle oynan abi hani hakimsin karaktere cartçurt diyenler için şöyle bir şey söyleyeceğim. Fiora da güçlü çar yalnız bu arada. Onu da demeden geçmeyeceğim ara yerden. Yani nasıl böyle oynan derlerse sakin oynuyorum abi. Ne yapmam gerektiğine odaklanıyorum. Her oyunda geçerlidir bu. Geniş bir bakış açısıyla bakacaksınız oyuna. Ne yapmalıyım? Bak Q'yu attım bekleyin. Bak izle bu ince bir detay. Niye Q'yu attım bekledim. Lee Sin'in Q'su adamı görünür yapıyor. Q'ya gidersem gene görünmez olabilir. Q'ya gitmedim. Sonuna kadar bizim takım kesesiye kadar bekledim.
Oy, burada efsane ötesi bir montak. Wild Rift'te bile geometri hocaları bize hayran. Belki derslerimiz kötüydü ama geometri hocaları her zaman bize hayrandı. Yine bir orada geometrimizi konuşturup efsane bir montak yapmışız. Dediğim gibi abi, istediğin kadar yani farklı oyun oyna. Heyecanını yenmen lazım. Ne yapman gerektiğine karar vermen lazım. İster CS oyna, ister PUBG oyna yani. Geniş açıyla bakıp oyunlara, strateji oyunu sonuçta bu. Ne yapman gerektiğine kendin karar vermen lazım. Agama da cevap verdik orada yerde. Gerçek kanka, video çekiyorum. Yazıya bak benim. Bak gittim tapu pushlayıyorum mesela. Orada Fiora base attığını düşünerek Q attım oraya, Fiora'yı buldum. Yani bu ezbere oynamak değil, taktiksel bir harekettir. Siz aynısını mesela yapmaya çalışsanız aynısı sizde işe yaramayabilir ama denen bunu.
Senin heykelini yapsam. Gerçekten testislerine beton yetmez mi senin be?
Kral zamanında bizi takip ediyormuş ya adam adam. Baron'a bu arada gebere yazdık. Bir sıkıntı yok, hemen geri çıktım. Baron'u da aldık. Yeni oyuna geçeceğiz. Agam buradan videoyu devam ettiriyoruz. Yeni oyuna da geçtik. Aynı taktikleri ilerleyerek agam 2 level olduk. Adamın ormanına girdim hemen. Blue'sunu çaldım adamın. Siz bunu her zaman uygulan. Her zaman hiçbir şey kaybetmezsiniz. Rakip sizinkini almış olsa bile, sizin Blue'unuza gitmiş olsa bile siz hep kazanırsınız. Bu arada flash'ımızı kaybettik ama devamında gene kill'le taşlandıracağız bak.
Sen de benim.
Malphite'ı unuttum. Adamda Malphite olduğunu unutmuşum. Yani ultiyle öyle gelebileceğini unuttum. Evelynn'i teklerim dedim. Bu da benim hatamdı. Yani hatamı da kabullenirim her zaman. Bu adamları keseriz çünkü uzun fightlarda Lee King güçlüdür. Yavaş yavaş oynayacağız burada.
Mertay kardeş, size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani. Kusura bakmayın, biz de üç onluk delikanlıyız. Kimle ne zaman ne şekilde konuşacağımıza bırak da biz karar verelim aga.
Agam bak, dinlene dinlene kestik adamları. Dinlene dinlene. Rahat oynayın. Sonuçlarda ne olabileceğini, hani hangi skill'i attığımda ne olabilir acaba? Bunu düşünün. Lee oynama var. Başka bir karakter oyna. Taktikler belli. Bu taktikleri uygulayarak farklı karakterlerle başarılı olabilirsin. Yani 2 vs 3 falan filan. Gene itemimizi aldık bu arada. İtemleri durdurup kendiniz bakarsınız. Aga ben hızlı hızlı geçiyorum. Senle bir yürü get oraya dostum. Monta koydum bu adama da.
Aslan, aslan.
Yani montak yapmaktan da geri kalmaz. Yani montaklar ayrı bir olay. O Lee'yi oynayarak pratik yapmanız lazım. Bu arada adamlar Drake alıyormuş. Geldim. Smite'ı bu arada Drake'e atamadım. Bunu seçmeyi nasıl yapılıyor bilmem. Wild Rift oynamadığım için Smite'e basılı tutup Drake atabiliyor mu bunu da bilmem. Drake atsam belki ölmezdim de beceremediğimden yapamadım. Çünkü oynamayan oyunu. Burada da adamı gene yakaladık. Kestirmek için bizim takıma doğru atıyorum. Bak, Q attıktan sonra ne kadar fazla vurarsanız ikinci Q'nuz o kadar fazla vurar. Lee Sin için geçerli bir şey. O yüzden ben Q attıktan sonra bütün skill'lerimi atmaya çalışıyorum rakibe. Burada gene Orianna'yı yakaladık. Sürekli bak durmam, bir şeyler arayışındayım. Sürekli bir agresiflik. Rakibi baskı altında bırakıyorum. Güzel bir dodge yapmışız orada ultisini adamın. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Adamı kaçtığı yerde indirdik. Şöyle bir montak. Adam ulti attığı için geri atmış. Ben ultiyi atamamışım ama geldim de devamında attım. Evvelinde kestik agam. Bak limitimi biliyorum ben. Ne kadar vurarsam ne kadar şey olacağını az çok öğrendim video çeke çeke Lee Sin'de. Siz sürekli farklı bir karakter oynarsanız bunu öğrenemezsiniz. Lig kasmak istiyorsan, hadi eğlenmek için oynuyorsan oyna farklı karakter hemen. Lig kasmak istiyorsan bildiğin en azından 2-3 tane hero olsun. Yani 10 tane hero'yu birden oynaman. Egoist olman. Demek istediğim bizim ADC egosu dediğimiz bir olay var. Bak şurada da çok güzel bir combo. Uf, tam bowling topu gibi etmişiz adamları ben. Yargıyı koyuyoruz bak. Ben gece gündüz Wild Rift oynayan bir insan değilim. Lee Sin'i normal bilgisayarda çok oynadığım için artık karakterin bilgisayarda halinin neler yapabileceğini çok iyi bildiğimden Wild Rift'te de aşağı yukarı sezebiliyorum bunu. Videodan videoya geçiyorum. Telefonu videodan videoya elime alıp da Wild Rift Lee Sin oynuyorum hemen. Pratik olduğu için bilgisayardaki halinde parmaklarım da hızlı, uzun olduğu için, hızlı olduğu için bunları da yapması kolay oluyor benim için. Bu yüzden siz de pratik yapa yapa bu şekilde bunu geliştirirsiniz.
Bu ne yapıyor abi? Uçak mı indiriyor?
Shen'den bir geliş yaptı oradan. Bak, bu arada gene Q'mun, ikinci Q'mun öncesinde bütün kombomu atmaya çalıştım. Janna ikinci Q'mu bozduğu için bir fail gerçekleşti orada. Sıkıntı yok. Draven'a oradan ayıkladık hemen. Ekmek önümüze düştü. Base'i koyduk agam. Tabi bak itemlerime bakın. Dikkat edin. İtem build'ini, dizilişini ayarlan kendinize göre.
Bak burada güzel bir montak koyuyoruz yine. Bir tık bekliyorum. Ultinin seçmesi için o da efsane bir montak koyduk. Orada adama attık hemen bizim takıma. Janna'yı da kestiler. Ben de ADC'yi kestim. Böyle ekstrem hareketler yapmak istiyorsanız biraz pratik yapın. Pratiğiyle halledersiniz onu da diyorum agam. Bu videoda buraya kadardı. Videoyu buraya kadar izleyen agalarıma teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Wild Rift videolarının gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtin agam. Görüşmek üzere.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。